Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın bugünkü setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri hızla devam ediyor ve setten birbirinden özel kamera arkası görüntüler paylaşılıyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.